Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Şimdi bu haftaki listemize bakacağız. Bu haftaki listemizden bugün çektiğim Atlas var. Teker teker onları inceleyeceğiz yeniden. Listemiz şöyle yanda görünüyor. Bir de onların yedekleri olacak. Ayrı bir videoya bakacağım onlar için de videoda. Şu an için bu Atlas menkul kıymetlerin inceleme videosu olacak. Şimdi bu geçen hafta da zaten listemizdeydi. Hatırlarsanız bir seksen üzerinde kalmalı, bir seksen üzerinde hızlanır, yukarıya doğru gider demiştik. İki tane de senaryosu vardı. Bakın bu arkadaşın bir formasyonu var. Bu formasyon şöyle kulplu üç, üçüncüsünü takmaya çalışıyor. Ve Atlas'ın görüntüsü gayet güzel. Şöyle temeliyle başlayalım isterseniz biraz da. Değişiklik olsun grafikten önce. Arkadaşlar temelinde kar var. Tertemiz karını yapmış iki bin on dokuzda. üç aylığa bakıyoruz. iki bin yirminin ilk çeyreğinde sıkıntı yaşamış biraz. Orada zarar var. Ondan sonra fazlasıyla kapatmış, karını yapmış. Bilançoya baktığımızda da şöyle bakın katlaya katlaya gidiyor kendisine. üç aylıkta görüyoruz ki son açıkladığı iki bin on dokuz bilançosunu ikiye katlamış bir görüntü var. Atlas benim sevdiğim bir şirket açıkçası. Yalnız baştan söyleyeyim arkadaşlar, kendisi brütte. Ee, endeks böyle ince sularda gezerken diyelim. Brüt hisseler çok tercih edilmiyor. Yani bizim de maalesef şu anda üç tane, hatta biri gitti diyelim, evet Smart var. üç tane brüt var maalesef bu haftaki listemizde ama görüntüleri çok cezbedici. Ne yapayım, dayanamadım. Atlas'ın görüntüsü bu. Geçen hafta listemizde vardı. Zaten bahsettiğim gibi bir seksen demiştik. Bakın şurayı görüyor musunuz? Hafta açılışından. Buradan böyle artık ben bir çıkış bekliyordum. Kendisi şöyle bir atmaya çalıştı. Beceremedi. Aşağıda seyrediyor. İki senaryo var dedik. Ya kulbu direkt böyle tamamlar dedik. Şuradan doğru. Artık buradaki trend çizgisine düşmeden şunu silelim. Kalabalık ediyor. Veya buradan aşağı doğru salar. bir altmış sekiz, bir yetmiş civarlarında. Bakın şuradan gelen, bakın nasıl güzel uymuş. Ta nereden bir yerden geliyorsa artık nasıl çektiysek şunu. Bakın ta iki bin on sekiz Ağustos'tan gelen bir trend çizgisi var. Bakın temaslarını teker teker inceleyelim. Birinci temas. Şurada bir ikinci temas var. Burada üç var. Şurada dört var. Buradaki hareketin onunla alakası olmamış. Bakın tam burada var. Aynı zamanda Fibo'ya denk geliyor.
Gördünüz mü? Fibo ve trendin kesiştiği yerlerden böyle hareketler incelenir. Burada bir tane var. Burada var. Üzerinde kalamamış, bakın düşmüş. Burada kırılım. Kırılım gelince sert. Sert gidilmiş. Evet, bir de oradan bir yerden bir çizgimiz geliyormuş. Şu an bizi çok alakadar etmiyor. Oraya daha çok var. Yukarıdan. Şimdi bu çizgiye bakmaya devam ediyoruz. Nerede başka temasımız? Bakın burada bir adet, burada bir adet. Gördünüz mü? Bu çizgi çok güzel çalışmış şu ana kadar. Şuradaki formasyon şöyle, aynısından bir tane daha yapmasını bekleriz şöyle. Formasyonun tamamlanması budur. Ve aradaki marja bakacağız şimdi. Şu anda bir yetmiş yedi civarından kapamış. Buradan oraya doğru yüzde yirmi ikilik, hadi sizin güzel hatırınızda yüzde yirmi olsun. Bir marj var arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaş kuvvetli bir e, hem direnç hem destek olabilecek bir altı yüz on sekiz Fibo yakınlarında ama çok sıkıştığı için ve buralardaki geçirdiği zaman da göz önüne alarak artık bu arkadaş aslında burayı destek yapacak. Yani bir şöyle üzerinde kalabilse buradaki bu kulbu tamamlamaya çalışacak. Listemizde olma sebebi de o. Ben artık hareket bekliyorum bu arkadaştan. Çünkü daha fazla uzatamaz. Yani bir karar vermesi lazım. Bakın şuradaki zaman aralığı olarak düşünün. Bu kulp buna benzer olur. Bu daha geniş olur. Nereden nereye? yirmi bir Ekim'den dört Aralık'a kadar sürmüş desek. Bu da dört Aralık'tan işte şöyle çizmişim ben. Bu haftaya denk gelecek şekilde öngörmüşüz. Bu benim tamamen elle rastgele göz kararı çizimimdir arkadaşlar. Yani tam bulmayabilir. Söyleyeyim onu. Ama ben bu haftaki listeyi alıyorum. En azından bir kafayı kaldıracağı fikrindeyim artık. Çünkü formasyon, teknik öyle gösteriyor. Atlas'ın durumu bu. Atlas ne yapar? Bakın buraya gelir. Ne konuşuyorduk hep? Bir direnç varsa bu hareket, bu formasyon yapılmaya başladığında ne olur? Genellikle çanak ilk yapıldığında çanak halindeyken kırmaz hemen. O direnci kırmaz. Burada bakın satış yediği yerden böyle bir gitmiş. Ve yani tekniğe uyumu da çok güzel bu arada. Bakın şuradan gelen üst çizgisini de gösterelim madem oraya kadar baktık. Aa, nerelerden geliyor? Nereden geliyor? iki bin on beşten gelen bir çizgisi var. Biz şuralarla ilgilenelim. Orada da temaslar vardır da boş verin şimdi. Görülenlerden gidelim. Bir burada. İki burada arkadaşlar. Bakın. Tam oradan satış yemiş. Görüyor musunuz? bir altı yüz on sekize gitmiş. Orayı kırmış. Sen git orayı kır. Ta iki bin on beşten gelen trend çizgisinden dön. Ve milimetrik dön yani. Şuna bak. Hop.
Evet. Yoksa buradaki iki Fibo'ya doğru gidecekmişti halbuki. Şurayı kırdıktan sonra. Ha nedir? Şöyle bir halimiz var. Bu hareket yapıldıktan sonra bakın neresi? Şöyle iki yirmi beş olarak demişiz. Kalın mum arayalım. Daha isabetli olsun. Şöyle iki on. Arkadaşlar iki on üzerine çıktığı zaman bu arkadaş artık daha başka şeyler isteyecek. Ne demiştik? Bu formasyon hedefi bunun derinliği kadar demiştik. yüzde elli altı, yüzde elli yedi gibi görünüyor. Hadi yüzde elli olsun. Hadi bir de buradan alalım. En kötü haliyle yani. Ne yapar? Aşağı yukarı buralar yapar. Buralar nedir? Bakın. Nereye gitmek istiyor hisse? Görüyor musunuz? İki Fibo'nun üzerine atıp bir altı yüz on sekizde tutunmuş. Kırılım gerçekleşememiş. Şu üstteki trendi bekliyor. Burada harika bir hazırlık formasyonu. Bu formasyon tamamlandıktan sonra artık ne bekleriz? Teknikten dolayı ne bekleriz? Buralara gitmek istiyor demektir. Önce buraya, ondan sonra belki bir düzeltme yapar. Ama hedef görünüyor. Hedef neredeyse iki katılık bir marş. Yapar mı yapamaz mı belli olmaz. Endekse de bağlı. Gelene gidene bağlı. Şu an içeride kim var? Hissenin içerisinde ona da bağlı. Ama biz tekniğe bakıyoruz. Teknik olumlu. Yani bundan daha aşağı gitmez gibi görünüyor tekniğe baktığınız zaman. Ne olur? En kötü buradaki trend ne değer? Bu trende gayet güzel itimat edilmiş. Çok ufak ihlallerle. Bakın şurada minicik bir ihlal var. Görüyor musunuz? Onu bir göstereyim. Bakın trendi ihlal etmiş, Fibo'da durmuş. Görüyor musunuz? Böyle hareketler çok sık olur. Dip dibeyse bu ikisi. Birinde durmaz, ötekinde durur. Atlas gayrimenkul, pardon Atlas Yatırım Ortaklığı, Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle listemize dahil, bir hafta ise bir hafta, iki hafta ise iki hafta. Ben kendisinden hoşlaştım. Listemizde bulunacak. Şu hareketleri yapana kadar, hatta yaptıktan sonra da bulunacak. Görüntüsü de bu şekildeydi. Hareket yaparsa, bir şeyler olursa hafta içi Twitter'dan da konuşuruz. Gerekirse video da çekerim ben. O şekilde devam ederiz. Atlas böyleydi. Listemizin kalanlarıyla devam edeceğiz. İyi akşamlar.